Akşam canlı yayınla Kanal
Evet, yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kamerayı inceleyeceğiz. Ama böyle ben böyle bir şey karşılaştım arkadaşlar aranızda. Yani şok oldum. Kamerayı aldım. İnceledim ben aslında. Ne kamerada şey var. Açalım, görelim yani. Kendi gözünüzle görün. Kamerada ne şarj aleti var, ne bir şey var. Hiçbir şey çıkmadı. Ancak görüyorsunuz. Kamerada şöyle bir kemer çıktı takmak için. Bunun hani ön tarafta hani geçirmeli var ya, geçirmeli. Hani onun şeyi nerede hani? He? Ben bu kamerayı nereye takacağım yani, bunu nereye takacağım yani, nasıl takacağım? Anlama nasıl takacağım yani? Onu söyler misiniz? A bak bu. Bunun parçaları nerede? Bunun parçaları yok. Hani 3 tane bir şey geldi. Hani şarj kablosu? Yani ben böyle bir şey görmedim yani. Ama ben bunu idare edeceğim. Asıl alacağım şey çok pahalı. Yapacak bir şey yok. Yani çoğu yok yani. Bak, bisiklete geçirmek için yok. Sonra bu var. Şu motor kaskı için takmak için yok. Bir de bu var. Şu. Ama anlamadım yani. İşte. Bak. Şu var. Bu yok. Şu var. Bu yok. Bu yok. Şu önemli bak. Video çekmek için. Şu yok. Şu yok. Heh. Bu kemer satan. Bu var. Bu yok. Şarj kablosu. Bu var. Şimdi içine bakalım. İnceleyelim. Şimdi içini açtım. Sim kart olmadığı için şey olmuyor. Ama şarjı şu an full.
Kart olmadığı için çekemiyoruz. Kamera yok. Çekemiyoruz. Böyle arkadaşlar. Bunu da istersen şöyle şunu şöyle takabiliyoruz. Takalım bir. Böyle takmış bulunmaktayız. Güzel bir kamera. Şimdi suya dayanıklı bakacağız birazdan. Şu an ilgilimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak kameramıza. İnşallah su geçirmez. Bir kontrol edelim. Tamamdır, kontrol ettik. Şimdi suyun içine sokuyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Şu an hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi çıkaralım bakalım içine su girmiş mi? Evet arkadaşlar, içine hiçbir yerine gördüğünüz gibi su girmemiş. Bunun içinde gördüğünüz gibi su yok. Şöyle kenarlardan bakalım. Su yok. Daha çok video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone, like gelmesini unutmayın. Bunun şey olmadığı için, sim kartı olmadığı için o yüzden şu an çalıştırmıyorum. Böyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.